Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere online bir broker platformu olan F X View'dan bahsedeceğim. Bu platformun özelliklerini, bize neler sağlayabileceğini hep birlikte bakacağız. Peki F X View nedir arkadaşlar? F X View, Forex ve C F D tarafında kaldıraçlı veya normal bir şekilde işlem yapabileceğiniz bir platform. Zaten en üstte, sol üstte burada sayfaları görüyorsunuz. Popüler kısmında Euro U S D gibi pariteler bulunmakta. Bunun dışında Forex pariteleri var. E, hisselerde yine işlem yapabiliyorsunuz. Kripto var. Bunların hepsinde kolaylıkla işlem yapabilirsiniz. Ayrıca sistemin en güzel özelliklerinden bir tanesi de komisyon oranlarının inanılmaz düşük olması. Bakın zaten burada görüyorsunuz yüz bin dolarlık bir işlem için sadece bir dolarlık bir komisyon alınıyor. Minimum elli dolar yatırabiliyorsunuz. beş yüz x'e kadar da kaldıraç açabiliyorsunuz. Ee, bu arada bir depozit bonusumuz bulunuyor. yüzde yüzlük bir depozit bonusu bu. Bu bonusa da videonun ilerleyen dakikalarında değineceğim. Şimdi platformun özelliklerine geçelim. Öncelikle şu kısımdan tüm paritelere bakabiliyorsunuz. Burada pariteleri e, ne kadarlık trade yapabilirsiniz, maksimum ne kadarlık trade yapabilirsiniz, ne kadarlık işlem ücreti alınır vesaire. Bu tarz istatistiklerin hepsine bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Az önce de söylediğim gibi beş yüz x'e kadar kaldıraç destekliyor. Bakın şimdi Forex platformlarında işlem açmayı bilen kişiler zaten gelip kendileri deneyebilirler ama Forex'te ilk defa işlem açacak kişiler için öncelikle şunu söyleyeceğim. Mesela minimum trade size dediği şey arkadaşlar sıfır nokta sıfır bir lot. Yani bir lot yüz bin dolara, yüz bin euroya denk geliyormuş burada. İşleme göre değişiyor. Bakın zaten yazıyor lot size şeklinde. Şimdi sıfır nokta sıfır bir dediği bin dolar arkadaşlar. Minimum bin dolarlık bir işlem açılabiliyor. Tabii ki bin dolarlık işlem açmak için bin dolarlık yatırıma ihtiyaç yok. yirmi otuz dolarlık bir yatırımla da bin dolarlık işlem açabiliyorsunuz biliyorsunuz ki. Burada zaten aşağı geldikçe hepsinin lot miktarlarını yazmışlar. Para birimine göre değişiyor. Euro var, dolar var vesaire. Bunlar değişiyor arkadaşlar. Tekrardan ana sayfaya gelelim. Bu arada Kıbrıs tabanlı lisanslı bir platform. Ondan fazla ülkede lisansı bulunuyor. Ya biliyorsunuz ki Türkiye'de Forex tarafına işlem açmak biraz zor. Yani sadece birkaç tane güzel platform bulunuyor. O yüzden F X View oldukça işinize yarayabilir. Diğer platformlardan biraz daha iyi bir platform bence. Burada yine komisyon oranlarının düşüklüğünden ve çok hızlı olduğundan bahsetmiş. yüz bin doları bir dolarlık bir komisyon oranı bulunuyor. Aynı şekilde yirmi dört beş, yani haftanın beş günü sadece hafta içleri yirmi dört saat boyunca bir destek bulunuyor. Sağ alttaki kısımdan direkt canlı destekle iletişime geçebilirsiniz. Peki bizim fonlarımızın, yani yatırımlarımızın güvenliğini nasıl sağlıyorlar? Şimdi şirket içindeki kimsenin öncelikle bu fonlara ulaşamayacağından emin oluyorlar. Farklı farklı hesaplarda tutuluyor. Şirkette biliyorsunuz ki lisanslı, ondan fazla ülkede lisansı olan bir şirket. Olası bir işte hacklenme durumu olur, paranızın çalınma durumu olur, platform kapanır vesaire. Bu tarz durumlarda yirmi bin dolara kadar paranızı geri alabiliyorsunuz. Sigorta var yani. Yine hızdan bahsetmiştik. Çok hızlı bir teknolojiyle işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada trading tools'lardan yani e, ticaret araçlarından bahsetmiş. Social trading dediğimiz olay bulunuyor. Bakın arkadaşlar, şu M E M P E M dediği şey, eğer siz bir fon yönetiyorsanız birden fazla fonu e, tek bir hesapta yönetebiliyorsunuz. Bunu sağlıyor aslında sizlere. V P S ücretsiz bir V P S sunuyor. Paralı değil, biliyorsunuz ki diğer platformlarda paralı. Ya bir takım botlar kullanarak kendi stratejilerinizi uygulayaraktan işlem açabiliyorsunuz. Sağ tarafta ise genelde e, çoğu platformda bulunan özellikler tabii ki bunlar. Ekonomik takvim, pazar bilgileri, gösterge paketleri vesaire. Ya bunlar ne oluyor? Mesela e, yatırım yapacağınız bir diyelim ki hisse var. O hisse hakkındaki ekonomik anlamdaki haberleri direkt bu sistem üzerinden, F X View üzerinden görebiliyorsunuz. Buradaki özellikler ise tamamen grafik ile alakalı. Mesela grafiklerde kullandığınız indikatörlerdir vesairedir. Tamamen bunlarla alakalı özellikler. İşlem platformları, yani trade edebileceğimiz platformlar bulunuyor. Şimdi bizim işlem yapabilmemiz için bilgisayarımıza, telefonumuza artık ne kullanıyorsak ya da direkt web üzerinden bir e, trade platformuna ulaşmamız gerekiyor. Direkt bilgisayara indirerek yapabilirsiniz. Sadece Forex'te eğer trade yapacaksanız M T dördü indirmeniz yeterli olacaktır. M T beş ise M T dördün biraz daha gelişmiş bir hali ama dediğim gibi sadece Forex kullanacaksanız M T dört yeterli olacaktır. Ben de şu anda M T dördü kullanıyorum. Burada da ActTrader bulunuyor. ActTrader dediğimiz şey M T dördün ve M T beşin biraz daha gelişmiş hali. Çok daha farklı pazarlarla, yani daha fazla kripto, daha fazla hisse, daha fazla Forex gibi bunlarla işlem yapabiliyorsunuz. Biraz daha gelişmiş özelliklere sahip ama dediğim gibi ben sadece Forex alanında işlem yapacağım için M T dört oldukça yeterli olacak benim için. Bir altta da burada para yatırma ve para çekme işlemlerinden, daha doğrusu seçeneklerinden bahsetmişler. Direkt banka hesabı ile, banka transferi ile işlem yapabiliyorsunuz. Türkiye'den ise kolaylıkla kullanabileceğimiz bir diğer yöntem de kripto arkadaşlar. Buradaki yöntemler Türkiye için biraz daha zor açıkçası. Şimdi sisteme nasıl dahil olacağız? Öncelikle aşağıda sizlere bir link vereceğim. O linkten kayıt olduğunuz zaman ve yatırım yaptığınız zaman bir bonus alacaksınız bu arada. Onları da göstereyim sizlere. Bakın promotion kısmına gidiyorum. Burada yüzde yüzlük deposit bonus var. Şimdi yüzde yüzlük deposit bonusu nasıl alacağız? Minimum iki yüz dolar yatırdığınız takdirde direkt olarak dört yüz dolarlık bir bakiye ulaşacaksınız. iki yüz dolarda sistem sizlere bir bonus verecek. Bu bonusu sadece trade etme amacıyla kullanabiliyorsunuz. Tabii ki kar ettiğiniz zaman parasını siz alıyorsunuz. Yani normalde bu iki yüz dolarlık bonusu direkt girip çekemiyorsunuz. Sadece trade ederek kar etmeniz lazım. Bonus için üç yüz x'e kadar kaldıraç destekleniyor.
beş yüz dolar yatırırsanız bin dolar bakiyeniz olacak. bin dolar yatırırsanız iki bin dolar bakiyeniz olacak. Bonus bu şekilde, bin dolar üstüne de bonus vermiyor. Burada bonusu nasıl alabileceğinizden bahsetmiş bu arada. Önce tabii ki hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Daha sonra hesabınıza minimum iki yüz dolar olmak üzere bir yatırım yapıyorsunuz. Yatırım yaparken ise sizlere bir bonus talep etme butonu veriyor. O butona tıkladığınız zaman bonusunuzu alabiliyorsunuz. Diğer bir e, kampanya ise arkadaşlar Loyalty Program, yani bağlılık programı e, diye de geçer. Bakın arkadaşlar, buraya da tıkladım. F X View üzerinde yapmış olduğunuz işlemlerden puan kazanıyorsunuz. Ve bu puanları gerçek bir paraya, gerçek bir eşyaya dönüştürebiliyorsunuz. Kayıt olduğunuzda ve direkt hesap doğrulaması yaptığınızda elli tane puan alacaksınız. Bunun dışında e, ekstra işlemlerle puanlar kazanıyorsunuz ve puanları kazandığınızda eğer yeterli puana ulaşırsanız direkt olarak fiziksel bir eşya ya da nakit ödeme e, gibi ödüller alabiliyorsunuz. Aynı şekilde puanınıza göre de bir e, seviyeniz oluyor arkadaşlar. Başladığınızda direkt bronz hesap oluyorsunuz. beş yüz puana ulaştığınızda silver, beş bin puana ulaştığınızda gold ve yirmi bine diamond oluyorsunuz. Bakın burada aşağıda bunların özelliklerinden bahsedilmiş zaten. Eğer diamond olursanız trade başına yedi puan kazanıyorsunuz. Funding için sizden herhangi bir ücret alınmıyor. yüzde yüz depozit bonusunda bunların hepsi yararlanabiliyor. Ee, Silver olduğunuzda bir tişört hediyesi alıyorsunuz. Diamond olduğunuzda ise özel bir hediye mevcut burada. V P S için yine indirimler yapılıyor. Ee, Zulu Trade için de yine indirimler yapılıyor. Platformun sunmuş olduğu etkinlikler bu kadardı. Bunun dışında platformun birçok farklı özelliği var zaten. Ee, başta da bahsetmiştik burada. Mesela bunların hepsinin arkadaşlar trade ederken grafikte kullanacağınız tool'lar olduğunu söylemiştik. Bunun dışında Traders Toolbox diye bir kısım var. Eğer bot kullanıyorsanız, bir bot kullanarak al-sat yapıyorsanız da bu kısım oldukça işinize yarayacaktır. Şimdi arkadaşlar gelelim nasıl dahil olacağız bu platforma. Ben sizlere aşağıda bir link vereceğim dediğim gibi, oradan öncelikle kayıt olmanız gerekiyor. Ee, bu şekilde bir kayıt sayfası var. Sadece isim yazıyorsunuz, ülkenizi seçiyorsunuz. E-mail, şifre, şifre ve telefon numarası şeklinde sisteme dahil oluyorsunuz. Sisteme kayıt olduğunuzda karşınıza bu şekilde bir ekran çıkacak. Bakın burada da on puanımız gözüküyor. Tabii ki öncelikle hesabınızı tamamlamak için, yani burada işlem yapabilmek için, para çekebilmek için, para yatırabilmek için bir kimlik doğrulamasına ihtiyacınız var. Kimlik doğrulamasında şu kısımdan öncelikle adres yazıyorsunuz. Daha sonra e, finansal detaylar, yani arkadaşlar işte nereden para kazanıyorsunuz, aylık geliriniz ne kadar gibi sorular bulunuyor. Sonrasında ise kimlik fotoğrafınızı vesaire yüklüyorsunuz ve işlem tamamdır. Yapmanız gerekenler bu kadar. Bu işlemleri tamamladıktan sonra ise hesabınıza Account Funding kısmından para yatırabilirsiniz. Ben şu anda tabii ki onaylamadığım için bir para yatırma işlemi yapamıyorum. Aynı şekilde buradaki withdraw kısmından da paranızı çekebiliyorsunuz. Wallet kısmında arkadaşlar bakın şurada Loyalty Point Star bulunuyor. Şu anda on tane dediğim gibi puanımız var. Yapmış olduğumuz her işlemden tabii ki ödül kazanacağız, puan kazanacağız ve bu puanları kullanaraktan aşağıdan ödül alabiliyoruz. iki yüz elli puana ulaştığımızda bir aylık bedava bir V P S alabiliyoruz.
E, Premium V P S alabiliyoruz beş yüz puana. Yine üç aylık bir V P S alabiliyoruz. beş bin puana ulaştığımızda akıllı saat alabiliyoruz. on bin puana iPad ve on iki bin puana da bir telefon alabiliyoruz buradan. Burada ne kadar fazla işlem açarsanız, normalde Forex tarafında işlem açarsanız, açıyorsanız F X View'de açtığınız işlemler size bunun yanında puan getirecek ve kazanmış olduğunuz puanlardan da buradan telefondur, akıllı saattir, iPad'tir, e, bu tarz ödülleri alabileceksiniz. Ve bakın deposit bonus kısmı burada. Para yatırdıktan sonra request bonus diyerekten bonusunuzu alabileceksiniz. Social trading demiştik. Yine, e, bir Zulu Trade hesabına ihtiyacınız var. Paralı bir hesap bu arada. Zulu Trade üzerinden işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Dediğim gibi bot kullananlar için ya da başkasını takip etmek isteyenler için oldukça yararlı bir platform. E, Tools kısmında yine başta bahsetmiştik. Buradaki tool'ları kullanaraktan işlemleri çok daha kolay bir hale getirebiliyorsunuz. Bir alt kısımda ise haberler ve araştırmalar, e, mevcut. Burada profesyonel insanların yapmış olduğu tahminler var. Yine haberler var. Buraya göre de işlem açabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Son olarak ise tabii ki işlem açabilmek için platformu indirmemiz gerekiyor. MetaTrader dört demiştik, MetaTrader beş demiştik ve AccuTrader demiştik. Ben MetaTrader dört kullanacağım. Tabii ki siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Bu arada illa indirmenize gerek yok. Direkt olaraktan Web Trader kısmından da yapabiliyorsunuz. Bakın şöyle tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi webten de işlemlerinizi açabiliyorsunuz. Tabii ki indirip giriş yapabilmek için ya da direkt webten giriş yapabilmek için ya bir live account ya da bir demo account oluşturmanız lazım. Sistemi denemek için öncelikle bir demo account, yani demo hesabı oluşturabilirsiniz. Ben şimdi sizlerin yanında bir demo hesabı oluşturayım. MetaTrader dört için oluşturuyoruz. Dolar bazında bir hesap oluşturuyoruz. Burada da arkadaşlar beş yüz x seçiyoruz. Ben şu anda hesap oluştururken bir hata alıyorum. O yüzden daha önce oluşturmuş olduğum bir hesaba giriş yapacağım. Siz hesap oluşturduğunuz zaman karşınıza bir, e, şifrenizle birlikte I D çıkacak. O I D ve şifreyi kullanarak da hesabınıza giriş yapabileceksiniz. Ve dediğim gibi hesaba giriş yapabilmek için ya web, Android, iOS ya da direkt Windows için indirmeniz gerekecek. Ben direkt işlemlerimi web üzerinden yapacağım. O yüzden az önce açmış olduğum sayfaya gidiyorum, web sayfasına. Demo hesabımız ile giriş işlemini gerçekleştirdik. Zaten direkt web sayfasına gittiğiniz zaman kendi F X View hesabınızı otomatik olarak bağlayacak. Ekstra bir şifre girmenize gerek yok. Şu an yüz bin dolarlık mesela bir bakiyemiz var arkadaşlar. İşlemleri nasıl yapacağız? Sol taraftan öncelikle tabii ki işlem yapacağımız para birimini seçiyoruz. Öncelikle diyelim ki Euro U S D T paritesinde işlem yapacağız. Ya da bu paritede işlem yapacağız. E, grafiği değiştirmek istersek de eğer Euro U S D T paritesini gösteriyor. Tabii bu pariteyi seçmek istiyorsak bunu buraya sürüklüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde grafik değişmiş oluyor. Bakın artı kısmından, e, Forex kısmındaki işlemlerin hepsini seçebiliyorsunuz. Şöyle diyelim ki, e, bu paritede işlem yapacağım. Sürüklüyorum ve görmüş olduğunuz gibi Grafik değişti. Diyelim ki ben satın almak istiyorum. Buy tuşuna basıyoruz. Öncelikle bunları tabii ki onaylıyoruz. Buy tuşuna basmadan önce de bu arada şuradan miktarı ayarlamanız gerekiyor. sıfır bir lot dediğim gibi bin dolarlık bir işlemdi. Ben mesela diyelim ki direkt yazabiliyorsam şöyle. Ben şu anda beş lotluk bir işlem açmak istiyorum. Buy diyorum arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi işlem açıldı. Sağ tarafta ise şu anda ne kadar zarar ettiğimizi, ne kadar kar ettiğimizi görebiliyoruz. Şu anda yirmi üçlük bir e, zarardayım. yirmi üç dolarlık bir zararım var. İşlemleri bu şekilde açabiliyorsunuz. Bu arada web sayfası yani normal indirdiğimiz bir client kadar detaylı değil. O yüzden tabii ki e, buraya basaraktan indirmeniz sizin için daha faydalı olacaktır. Bu şekilde indiriyorsunuz. Daha sonrasında açıyorsunuz. Kurulumu tamamladıktan sonra ise direkt olarak bilgisayarınıza indirdiğiniz client üzerinden işlemlerinizi açabilirsiniz. Bu arada anlık fiyattan almak istemiyorsanız, yani market fiyatından almak istemiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Bakın buraya sağ tıklıyorsunuz. Burada trading kısmı bulunuyor. Trading kısmından eğer new order derseniz karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Bu ekrandan alacağınız para birimini seçebiliyorsunuz. Para birimini seçtikten sonra yine lot miktarını, e, nerede işlemi durduracaksınız, yani nerede zararlı stop olacaksınız, nerede kar alacaksınız. Buraya bir comment bırakabilirsiniz. Pending order diyerekten de hangi fiyattan alacağınızı buraya yazabilirsiniz. Örneğin ben şu an yüz elli sekiz nokta altmış beşe yakın bir fiyattan aldım. Bunu biraz daha aşağı çekebilirsiniz ve buradan işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Platform bu şekildeydi. Dediğim gibi para yatırma bonusunu almayı kesinlikle unutmayın. Dediğim gibi Forex tarafında işlem açıyorsanız burada açmanız sizin yararınıza olacaktır. Loyalty programdan oldukça iyi ödüller kazanabilirsiniz. Şimdilik benim platform hakkında daha fazla gösterebileceğim bir şey bulunmuyor. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.